Karıcığım.
Kocacığım. Evet, Türkiye'nin en yeni ve en eğlenceli yarışma programı Cevap Ver Türkiye'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Evet, bugün buraya gelen takımlardan birinin tam iki yüz bin lira kazanma şansı var. Ee, çok eğlenceli ve güzel bir hafta sonu yaşıyoruz. Bugün yine yani bu programda da çok sevdiğimiz harika konuklarımız olacak. Onları tanıyorsunuz. Biz de birazdan başlayacağız. Sevgili eşim, bu kıyafetine bir şey demeden geçemeyeceğim.
Pamuk şeker gibiyim.
Gerçekten pamuk şeker gibisin yani. Çok güzel olmuşsun.
Teşekkür ediyorum kocacığım.
Vallahi çok beğendim. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum, ben de beğendim.
Çok güzel. Ben, ben, ben sağ.
Sen de çok yakışıklısın. Özellikle sarı sana çok yakışmış.
Sarı ilk defa giydim.
Yüzüne açmış.
Hayatımda ilk defa sarı giyiyorum bak, ilk defa.
Broşum var.
Broşum her zaman var. Ee, bu sefer e, yakut, e, safran, kraliyet.
Ne?
Böyle dediler <laughs> takarken. Yakut, safran ve kraliyet anlamına gelen simit de diyebiliriz.
Bu bir simit mi?
Ee, doyuruculuk, bereket. Var hepsi.
Tokluk.
Tokluk.
Gözü tokluk.
Gözü tokluk.
O zaman çağırıyorum.
Karısı güzellik. Gel öpeyim hadi gel. Güzel bir yarışma olsun.
Hadi rekabeti bol bir yarışma olsun.
Adil bir yarışma olsun. Rekabeti bol zaten, birbirleri yarışmayı seven bir ekip gelecek.
Evet.
Sen anons et ilk, seninkileri geç.
Topuklu ayakkabı giydiğim zaman senden uzun olduğunda çok değişik hissediyorum kendimi.
Ben gurur duyuyorum.
Böyle bir kolum atasım geliyor.
Kendimden uzun kadınla evlendim diye gurur duyuyorum ben.
Bir an kendimden uzun kadını çok severim diyeceksin sandım. Az kalsın kavga çıkarıyordum.
Ben öyle şey der miyim sevgilim sen de? Öyle hataları...
Cümlenin yarısında...
Hayır hayır. Gurur duyuyorum.
Teşekkür ediyorum kocacığım.
Başarılar karıcığım.
O zaman kocacığım hazırsan takımımı davet etmek istiyorum. MasterChef iki bin yirmi bir takımı geliyor.
Biz miyiz?
Gelin gelin.
Ay,
Tahsin gelirken bayılıyorsun sandım.
İtiyorlar mı? O finalde.
Ya.
<laughs> O finalde.
Tahsin bir bayılma daha kaldıramayız lütfen, kurban olayım ya.
Dur hemen bayılma, hemen bayılma başlangıç.
Tamam, tamam.
Evet, bu tarafta da MasterChef iki bin yirmi iki alkışlarınızla. Gel hocam, işte bu. Gel babacığım. Ben özellikle önden takımımla bağımı kuruyorum çakarak.
Ya her takımda gidip böyle çak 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 yapman, hepsine aynı muameleyi yapamazsın.
Yaparım. Hayır, ben öyle bir ilişki kuruyorum. Tahsin düşerken seni havada tutman lazım.
Hayır, ben bayılıyor sandım, alışkın diye ona bıraktım ortamı yani.
Öyle. Çözer mi dedim bir şekilde?
Tahsin bayılıyorsa vardır bir bildiği dedim.
Bence de finalde.
O yüzden hiçbir şey yapmadım. Ben tabii ki takımım olarak sizi seçtim. Hepinizi ayrı ayrı çok seviyorum ama Tahsin benim annemin öğrencisi.
Çok sağ olun.
Biz ikimiz de İzmitliyiz.
Vay. Doğru.
O yüzden zaten zaten. <laughs>
Hatta serüvenin başlangıç yılı iki bin on dört yılında siz Miss Türkiye, ben de Verfırna'ya katılmıştım.
Evet. Bizim Tahsin'le kariyerlerimiz ortak.
Yine T V sekiz'deydi.
Aa, ne kadar ortak kariyerler. Ver fırınayla Mister Turkey.
Ben torpil de var bizim tarafta azıcık. Onu yaparız değil mi onu?
Aynen, o hepsi var, hepsi var.
Bilemediğimiz kelimeler.
Ortak.
Siz İzmitliler böyle mi yaparsınız?
Ortak.
Yani belli bir yaşa gelince yarışmaya mı katılırsınız?
İzmitlilerin
<laughs> Böyle midir ya?
bir her yarışmaya katılırız, hepsinde kazanırız. En kötü bir bayılır ikinci oluruz.
Ne olur ne olmaz.
Kaybedeceğimizi anlayınca.
Kaybedeceğimizi anlayacağım. <laughs> Ama size çok güveniyorum. Çok hırslı
Ben de.
Hiç merak etmeyin.
bir takım. Ben de çok hırslı biriyim.
Biz hazırız.
O yüzden
Benim sesim bir tık kısık ama inanın elimden gelenin ardına koymayacağım. Bu takım kazanacak.
sen kısık sesle de akarsın.
Ben coşturum, kaptanım zaten. Kaptanlıklarımda neler yaptığımı yarışmada biliyorsunuz arkadaşlar.
Kaptanlık nasıl olur anlamadım ama.
Ben halledeceğim.
Bravo kaptanım.
Kaptandan memnun değil misin Hasan?
Memnunuz. Çok kaptanlık yaptı bu sene.
Memnun.
Yani bize de seçtirseler biz onu seçerdik.
Biz seçseydik onu seçerdik tabii.
Gerçekten mi? Ee, tamam o zaman. Kaptandan da memnunsanız.
Her türlü katakulli var.
Alıştı, alıştı. MasterChef de alıştı kaptanlığa.
Evet, biz zaten yarışmaya alışmışız. iki yüz bölümdür. Her gün yarıştık.
Yarışıyorsunuz.
Burada da yarışmak bize komaz.
iki yüz üç.
Arkadaşlar şimdiden özür dilerim ama kaybedeceksiniz.
Görüşeceğiz. O işleri
Aba.
Ben böyle hırslara çok varım işte.
Ninni ninni.
<laughs> birazdan görüşeceğiz.
Bu marşları ben çok okudum yarışmada. Şu yan stüdyodaydı hatta. O yüzden sakin olun, sadece bekleyin. Sadece bekleyin.
Bey.
Bugün yarışmanın tek kadını sensin Dilara.
Evet.
Ne hissediyorsun?
Ne söyleyeyim bilmiyorum ya. Çok şey hani zaten alışkınız yani. Çok kadın yarışmacı kalmadığı için yarışmada da sonra.
Hep birlikte yarıştık.
<laughs> Yani genelde alışkın olduğumuz bir şey bu durum. Bugün de böyle oldu. Güzel oldu.
İyi misindir kelime oyunlarında, tahminlerde?
İyiyim aslında, ekranda izledim birkaç kez ve hep böyle bildim de. Seviyorum ama bende sadece bir şey var yani, heyecan olup yanımdakilere söyleyebilirim gibi hissediyorum. Bir ondan korkuyorum birazcık.
Panikten sabredemeyip...
Ama güzel olacağını düşünüyorum. Hoş böyle biz kesin kazanırız diye düşünüyoruz ama ne zaman böyle kesin kazanırız diye düşünsek kaybediyoruz açıkçası, o yüzden.
Dur öyle söyleme.
Laf ebeliğinde
Eğlen.
Bakalım yani.
kazanırız. Laf ebeliğinde kazanırız.
İnşallah, İnşallah olacak.
Lafı birliğinde bence de kazanırsınız ya. Sergen senden de çok iyi performans bekliyorum.
Hasan sana yine söz vermedim.
Niye, niye beni atladılar abi yine?
Sen Hasan'ı niye atladın?
Neden? Hayır, Hasan'la az önce konuştum ya.
Hasan'ın yarışmada da şefler hep atlıyordu, söz vermiyordu. Burada da söz vermedin.
Bir şey diyeceğim.
Hayır, Hasan'la konuştum ama az önce, o yüzden.
Aynısını Danilo Şef söylüyor genelde böyle. Atladığı zaman böyle söylüyor.
O zaman Danilo'ya da buradan selamlar diyorum. <laughs> Yok yok, istersen önce sen söyle ama
Yo yo buyur.
Söylesin, konuş.
Sergen senden daha
Ay, Allah aşkına.
Estağfurullah, ne
Allah
hırslı diye.
olur.
aşkına. Ne söylüyor?
Sen daha böyle hani aile çocuğu gibisin. Sergen daha hırslı, parçalayacak gibi bir tip diye düşünüyorum.
Ama bunu duymak güzel.
<laughs> Ya aşkım sen övüyor mu gömüyor mu belli değil, biliyor musun hani?
Hayır, ben çok MasterChef izlediğim için hepsinin her şeyine hakimim yani. O yüzden evet, hepinizi çok iyi tanıdığım için birazcık biliyorum ama Hasan sen birazcık başla.
Sergen hırslıdır aynen.
Benim de bir ailem var.
Vallahi
<laughs>
Vallahi biz hırslı geldik ya yine.
Bu takım hırslı ya bayağı.
Biz genelde MasterChef'te de hep böyle işte mavi takım veya kırmızı takım olduğumuz zaman hep böyle oluyorduk genelde. üç ve dört.
Hep bu dörtlü vardı.
Ya Tahsin kaptanı kalıyor, ben alıyordum.
Ve hep kazanıyordunuz umarım.
bir, iki, üç.
Ya da ben.
Ya da o.
Dilara'ya nasip olmadı.
Ben çok ödül oyunlarında. <laughs>
Parayı seven de bizde.
Para olunca tabii biraz.
Sen evet inanılmaz ödül kazandın.
<laughs> Evet.
Para söz... Burada da iki yüz bin lira var yani işin ucunda.
Ya zaten onu konuştuk az önce içeride. Kıvanç dedi ki hiç şansınız yok falan. Dedim ki para var. <laughs> Yani bilmiyorum ama bakalım. İnşallah bunu da kazanırız.
Kıvanç seninle ilgili de ama birazcık fazlaca tutumlu diye bir bilgi var bende.
Çok alakasız. <laughs> hiç, hiç tutumlu değilim ben.
Bir şey benim takımımı düşürme ya. Kendine aile çocuğu sen değilsin falan düşürdün beni karış.
Aa, ben kendi takımımı yükselttim, şimdi siz, sizinkileri düşüreceğim.
Vay bizimkine karışma ne hiçbir şey. Çok Kıvanç gayet bonkördür.
Aynen. Bonkör biriyim.
Sen nereden biliyorsun?
Demin beni restorana çağıracağım ama bir tek o açmamış. <laughs> <laughs> Yani çağırma, olsaydı çağırırdı.
Çağırmadı.
Bana bedava yedirir içirirdi hissi aldım ben mesela.
Aynen, olsaydı çağırırdım yani. <laughs> Her zaman abi.
Gerçekten öyle. Bizim takımda kaptanımıza bak be.
Allah Allah.
Abi.
Yiğit. Şu dörtlüden kim kaptan deseler sen demem mesela ben.
Ben dedim, ben dedim.
<laughs> Bu kaptanlık seçimi nasıl oldu? Ayaz.
Abi en küçüğümüz sensin, sen ol dediler.
O yüzden bence şeyde, neşende, türkülerinle damga vurdun bu seneye.
<laughs> Abi biraz öyle oldu.
Vallahi.
Ee, güzel bir sezondu abi bizim için.
Süper.
Ee, Kıvanç yakında o da bir yer açacak. Hepimizin şu an bir iş yeri var. Güzel güzel gidiyor, keyifli.
Kanatçı Ayaz ha?
Kanatçı Ayaz abi.
Geleceğim.
Abi kesin gel.
Sınırsız yemek menü var mı? Benim kanatta sınırım yok çünkü böyle.
Abi senin sınırın yok abi bizde zaten. Vallahi abi.
Vallahi mı diyorsun? Gerçekten mi?
Abi gel.
Es- Eser abi bir, bir
Ben çok sevdim ya. Her gün MasterChef'e gidiyorum.
Tam rekor kırılacak bir şey ama kanadı.
anı anlatacağım ben.
Tek tek böyle lüp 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 lüp.
Evet abi. Çat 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 yiyenler. Bir de o tek şeyli yapıyormuş.
Gerçekten güzel.
Evet.
Tek kemikli. Şat böyle. Laks diye koyarım. Vallahi bak.
Şa- abi böyle zaten şey gibi gidiyor.
Şok ederim seni.
O iki gün böyle tuzlu suda falan kaldığı için yumuşacık oluyor.
Oh.
Allah Allah. Hissetmiyorsun bile.
Tarif verme, çalmasınlar var.
Aa.
Ha hepsini anlatmadım.
<laughs> O kadar değil.
Eser abi ben bir şey anlatacağım.
Evet. He.
Dayanamayacağım. Şimdi yıllar yıllar önce Yeteneksizsiniz Türkiye zamanı Nevşehir'e gelmiştiniz.
Ne oluyor lan? Evet.
Ben o zamanlar çalışıyordum üniversite. Hem okuyordum hem çalışıyordum.
Gittin yanına.
Oğlum güzel bir şey demiş olayım. Ne olur ya.
Hayır hayır.
Eser'in gerçek yüzü bugün ortaya çıkıyor.
Şöyle.
He?
Şimdi yemekleri yaptık biz. Ee, güzel yemekler yaptık.
Nerede yaptınız yemeği?
Dışarıdan bir sipariş geldi. Bir sipariş derken bir on tane ayrı sipariş geldi dışarıdan. Bunlar kime dedim? Eser Bey'e dediler.
Ben öyle bir şey yapmam ya.
Abi karnıyarık. Ben gelenleri hatırlıyorum, ben koydum tabağa.
Karnıyarık.
Karnıyarık, tavuk, döner.
Evet yedim doğru. Döner.
Yani böyle çeşit çeşit anlatabiliyor muyum?
Doğrudur.
Say say.
Abi şimdi de, deplasmandayız.
Acun Medya ödediği için biliyor musun? Sen ödesen o kadar istemezsin.
Aşkım sen niye herkesi şimdi yapmaya çalışıyorsun? Böyle bir şey değil. Bir kere hayır yete, hayır onunla alakası yok.
Aşkım şu yüzüğümü gördün mü? Direkt ben şurada.
Yeteneksizsiniz de sipariş, jüri siparişini Acun Medya veriyor. Niye Eser demişler? Acun abi de yedi onları.
Abi hepsi Eser Bey dediler.
Eser Bey'im dediler. İşte imajım öyle.
Vallahi öyle söyledim.
Ben orada birazcık şey yemişimdir, patlıcanı bırakmışımdır.
Gerçekten.
O...
Ve ben ve ben hepsini, gelenlerin hepsini senin için önce tattım abi, öyle gönderdim.
İçine tükürdün mü?
Asla.
Sizin restorandan söylediler onlar öyle mi?
Hayır canım, Nevşehir Üniversitesi'ne gelmiştiniz o zaman. E, yeteneksizsiniz için. İşte yemekler falan böyle her şeyi yaptık. İşte Eser Bey'e ayrı yemek gelecek dediler.
<laughs> Allah Allah.
Abi neden yani, niye yani falan oldu böyle.
Ya ben, <laughs> ben böyle biri miyim acaba ya? Değilim ya.
Bence böyle birisi. Ben hiç
Utandım şu an.
Ay motivasyondur ama.
şaşırmadım mesela hikayeye.
Hani ben bana ayrı yemek getirin, yemem falan öyle biri değilim ama demek öyle.
Aşkım öyle birisin. Bugün de mesela kendine üç kere ayrı yemek istedin. Sadece bugün buradaki üç saatlik çekimde yani.
Köfte yedim ya.
Döner geldi, antrikot geldi.
Antrenman ya aşkım tamam ya.
Ya.
Sonra şöyle bir şey oldu madem öyle anlatıyorum.
Ya aşkım böyle madem öyle ne? Böyle bir şey anlatmıyoruz şu an.
Gel, gerçek yüzünü anlatıyorum.
Madem öyle ne ya ben bile.
Hepsini yedin yedin en son antrikotu yedin ondan sonra da oh ya et yiyince insan bir vahşileşiyor dedi aynen. Bu nasıl bir duygu ya?
Ya antrikotu yedikten sonra öyle diye bir şey oldu ben o.
Ben seni Ayaz'a bir solacağım kanatçıda istediğin gibi vahşileş.
Sen gör o kanatçı Ayaz bak ben geldikten sonra kaç ay yaşıyor bir daha.
Abi üst katı sana ayarlayacağım.
Üç katı bir katım var müthiş. Evet Kıvanç sen keyfin yerinde.
Merhaba abi. Mis gibiyiz.
On numarasın.
Tertemiz geldik. Ben de seninle ilgili bir anı anlatacağım abi.
Oğlum yapmayın ya.
Yine gerçek yüzü.
Şimdi senin abi mesela bugün antrikot döner yediğini söyleniyor.
Evet.
iki bin on yedide senin, hayır iki bin on yedide senin bir ara böyle chia puding kapusk yediğim dönem vardı, hatırlıyor musun abi?
Bir antrikot yedin. Evet, chia puding.
İşte o dönem o yemekleri biz yapıyorduk.
iki bin on yedi mi bu?
iki bin on yedide falan Eser abiye yemek yapıyorduk, hatırlıyorum.
Bu işte...
Bu diyet yemek yollayanlar ilk başlayan şirketten itibaren hepsini söyledim ben.
Evet, evet, evet.
Senin abi mesela porsiyonlarını koyuyorduk, sonra zamanla daha da büyütmeye başladık onları. <laughs> Kapuska koyuyoruz beş kaşık, diyorlar ki Eser, Eser Bey doymuyor, biraz on kaşık yapmaya başladık.
Ama şey yapıyor abi, diyet tamam da yani normal şey yetmiyordu gerçekten de.
Tabii abi, evet hatırlıyorum ben.
Sonra benim şey oldu, o diyet menülerle kilo almaya başlayınca bıraktım ben. <laughs> Demek ki ondanmış. Hepiniz bir ara beni doyurmuşsunuz. Bu güzel.
Bir ara bir şeyler oldu abi.
Harika.
Nasip olmadı da abi.
Nasıl? Geliyorum, geliyorum. Evet, Tolga falan.
Merhaba abi.
Hocam nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Abi Instagram'da nereye baksam falan var.
<laughs> Evet abi.
Evet, öyle bir seviyorsun yani, bir mahlas gibi mi kullanıyorsun falanı?
Yo falan güzel bir kelime.
Evet.
Her şeyin altını doldurabiliyor bir kere.
Evet, akıyor gidiyor.
E bitti, temiz. Akarı yok, kokarı yok.
Sende hamburgerci var.
Bende de hamburgerci var.
Yok mu bir benle bir anın?
Senle bir rekor kıralım istersen, oturalım.
Hiç geldin mi? Gelmedim. Senden yemedim hiç.
Yok, zaten pazartesi açtık dükkanı.
Öyle mi?
Seninle bir ilgili bir anımız da yok daha önce.
<laughs> Tamam geliyorum.
Seninle temiz bir geçmişimiz var abi.
Tamam geliyorum.
Yeni bir sayfa açabiliriz ama.
Seninle geçmişimiz yok, gelecek kurarız.
Aynen, yeni bir sayfa açalım.
Tolgacığım.
Her zaman bekleriz.
Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Nasılsın, iyisin?
İyi Allah'a şükür abi. Dediler katılman lazım. Geldik buraya. Eğlenelim birazcık diye.
Yani e, hocam diyorum, abi diyesim var ama yani hakikaten genç birisin değil mi sen?
Abi sen yapma bari ne olur ya.
Gençsin.
İnanamıyorum yirmi beş yaşında olmana.
Gen- ben birazcık gencim abi.
Sen Ayaz'dan genç değilsin ama. Olsaydım
Ben yok.
Yok o kadar genç değilim.
kaptan olurdun.
O kadar değil abi.
yirmi dört,
yirmi dört.
yirmi beş.
otuz iki abi.
otuz iki, otuz iki,
otuz iki.
yirmi yedi.
en fazla yirmi dokuz duruyorsun.
En fazla yirmi dokuz değil mi abi?
Evet abi, yirmi yedi
Geçen
Bak abi otuz
dedim.
sene biz aynı grupta
yedi otuz sekiz yan oldu dedim. Durun da ben otuz yediye geldiğimde herhalde öleceğim yani.
Yok hayır.
<laughs> Gidişat onu gösteriyor.
O zaman da gençleşirsin belki. Böyle de bir şey olabilir yani.
Yok abi günden güne yaşlanıyorum ben.
Vallahi mı? Yorgunluk be hayat.
Evlen, evliliğe mi bağlıyorsun bu durumu?
Geliyor ya abi, bir kavurma yapıyor.
Evliliği bağlayamıyorum. Hanımla görüşemiyoruz abi.
Allah.
<laughs> İşe güce ya. Yani merhaba merhaba.
<laughs> Kıyamam.
Ya bir tabii hepiniz yani çok yoğun bir çekim temposundan çıktınız yani.
Öyle oluyor şu an.
Aileler, o bu. Bayağı bir koptunuz herhalde değil mi ya? Tekrar hayata dönüp özellikle restoran falan işletmek de çok kolay olmuyordur yani.
Nefes aldık abi.
Ha?
Yok abi ben işe başlayacağım ya bugün.
Vallahi mı diyorsun?
Abi biz yedi aydır yarışıyoruz ya.
Siz çok yarıştınız ha.
yedi aydır yarışıyoruz yani ben stüdyoda V T R yapmışlar sağ olsunlar.
Her gün ya.
Şey hani artık kapıdan dışarı yalvarmışım bir gün. Ne olur bizi kurtarın buradan.